Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim Arda Türkmen'in tarifiyle balon gibi kabaran tombik pideler. Hamuru için küçük bir tavaya bir su bardağı su ve bir su bardağı sütü alıp ocakta ılık hale gelene kadar ısıtalım. Sonra bir yemek kaşığı şeker ve yarım paket yani yirmi gram yaş mayayı ekleyip eriyene kadar karıştıralım. Mayalı karışımı kenara alalım, beş dakika dinlensin. Sonra karıştırma kabına beş su bardağı unu alıp ortasını havuz şeklinde açalım. Sonra bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı yoğurt ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştıralım. Sonra mayalı karışımı ekleyip elimizle yoğuralım. Hamurun kıvamı çok yapışkan olduğu için elimizi sıyırıp kaşıkla yoğurmaya devam edeceğiz. Hamur yoğurma makineniz varsa işiniz çok daha kolay olacaktır. Hamur çok cıvık oldu diye sakın un eklemesi yapmayın. Çünkü kıvam bu şekilde macun gibi olacak. Yoğurma işlemi bittikten sonra hamur çabuk mayalanması için üzerini streç veya bir poşetle kapatıp sofra beziyle saralım. En az bir saat dinlendirelim. Mayalanan hamurun üzerini açıp bezeleri yapmaya başlayalım. Bezeleri koyacağımız tepsiyi bolca unlayalım. Hamurumuz çok yapışkan olduğu için bezeleri hazırlarken mutlaka bolca un kullanalım. Bu hamurdan sekiz adet beze çıkartacağız. Bezeleri ona göre eşit ayarlayalım.
Şimdi açma işlemine geçiyoruz. Açacağımız zemini de bolca unlayalım. Bir beze alıp üzerine un serpip elimizle bezeyi büyütelim. Hamur çok yumuşak olduğu için merdaneye gerek kalmadan elimizle çok kolay açılıyor. Fazla ununu da elimizle sallayarak dökelim. Yağlı kağıt serili tepsiye yerleştirelim. Diğer bezeleri de aynı şekilde bolca unlayarak elimizle büyütelim. Birinci tepsiyi yaptıktan sonra fırını iki yüz otuz dereceye ayarlayıp beş dakika ısıtalım. O sırada tepsideki pidelerimiz de dinlensin. Sonra diğer hamurları açalım. İlk yaptığımız tepsiyi fırına verip üzerleri kızarana kadar pişirelim. Pişen pideleri fırından alıp diğerlerini pişirelim. Pidelerin içerisini açıp dilediğinizi doldurup afiyetle yiyebilirsiniz. Benim bu yaptığım yine Arda Türkmen'in tarifiyle hazırladığım tavuk kokoreç. Onun tarifini de bir sonraki paylaştığım videodan anlatımlı olarak izleyebilirsiniz. Ya da kanalımda tavuk tantuni tarifim var. Onunla da yapabilirsiniz. İçerisine her şey çok yakışıyor. Bu pideleri mutlaka denemelisiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.